Adını yazmışım, daha da yazabilirim, doldurabilir misin yaprak yaprak.
Peçete alabilir miyiz bir de?
Anlamasın peçeteyi slalom, söndürebilir misin toprak toprak. Herkese selam arkadaşlar, ben Ahmet Can Dündar. Bugün yanımda peçete isteyen küçük kafalı slalom. Woo! Arkadaşlar yasaklanmış şekerler videosunu çok sevdiğiniz için part ikisini çekiyoruz. Sıla şekerler, ya bu ne peçete kat.
Şunu verebilir miyim?
Bugün yasaklanmış şekerler part ikiyi çekiyoruz arkadaşlar. Çünkü birincisini çok sevmişler slalom.
O zaman ikincisini çekelim.
Birincisini sana çekmiştik, ikincisini dedim ki ben çekeyim. Sen de ikincisini çekmek istersen yasaklanmış oyuncaklar part iki çekebilirsin.
Olur.
Direkt başlayalım bence.
Hadi.
Tak! Hamburger şeker.
Big Mac.
Şeker mi bu? Neden yasaklandığını alalım? Açamıyor çünkü çocuklar bunu.
Burası yenmiyor değil mi üstü? Ama benim yiyesim geldi mesela. Bundan mı yasaklandı acaba?
Açılıyor mu bu? Şeker tarafı nerede?
İçindedir.
Aha!
Dur dökülmesin, dikkatli aç. E, hadi. Ben açayım. Aa, ama dediler sana dökülmesin diye.
Ha bu emcüklemelilerden yine.
<laughs> Ben ondan şimdi yemem, denemem ben onu bir daha.
Deneyeceksin.
Hayır. <laughs> Ya, hayır.
Denemek zorundasın. Bu videoya geldin artık, denemek zorundasın.
İlk önce bana öncelik verseydin ben deneseydim, ben onu denemem. Tozuna bandır. Ay,
Sence bu neden yasaklanmıştır Sloş?
hamburger olduğu için olabilir mi?
Çocukları plastik kemirmeye özendirdiği için, fast food'a özendirdiği için yasaklanmış Yiğit. Bence mantıklı. Şimdi benim çocuğum olsa, dört yaşında olsa, önümde oturup bütün gün baba hamburger diye ağlasa bana. Bunun yasaklanmasını haklı buldum. Haklı bulundu bir. Bunlar kalsın, ben bunu yalayacağım. Şaka şaka Serra.
Ya.
Her şey bana pislikmiş gibi bakıyor bu kız da ya.
Neler yapıyorsun bugün, ben anlamıyorum seni.
E topluyorum abi, ne var? Bak hop bitti bu kadar.
Aa, bu da bence yasaklansın mı? İğrenç bir şey.
Çocukları sıçmaya özendirdiği için mi özendirmiş? Yasaklanmış.
Tuvaletin içinden çıkıyor şeker.
Yemin et.
Nereden çıkacak başka?
Aa çok iyi.
İyi değil işte çocuklar.
Yılan çok iyi. Sifonda var mı acaba?
Bu sefer ilk önce ben tadacağım. Bunlar ne işe yarıyor mesela? Toka.
Bu şeker mi? Yiyeceğiz mi?
Yüzük. Hop. Altınlarım vardı. Bitti mi?
Altınların nerede? Bitti mi? Dolarlar yürü.
Dolarlar. Yani tuvaletin içinden. Ha, şekeri buradaymış.
Bu normalde tuvaletin içinden mi çıkması gerekiyor? Ha tuvaleti kandı. Obo!
Ha.
Bunu yasaklama sebebi çok bariz.
Bence de.
Düşün mesela beş yaşında bir çocuk gitti tuvalet fırçasını tuvalete dönderdi. Sonra yaladı.
Ya tuvalet fırçası da değil.
Aa, al kardeşim tuvalet fırçası olarak ben çocuk olsam çocuk olsam ben buna inanırım.
Lollipopunu, lollipopunu. O lollipop, lollipop.
Sen yapar mısın Yiğit? Bence yapılır.
Tamam ama tuvalet fırçasını niye yalasın ya?
Çünkü tam tuvalet tuvalet fırçası tuvaletin yanında lollipop gibi duruyor zaten böyle.
Lollipopu batırıp yalayacak. Hayır, hiç mantıklı konuşmuyorsun şu an.
Onu içine bandırıp böyle çocuk yalayabilir.
Aa, ağzına aynen. Ne kadar çirkin bir şeymiş ya.
Kardeşim niye yasaklasınlar o zaman bunu?
Lollipopu batırmaması için.
Tamam o da kötü bir şey.
Hadi aç.
Neyini açayım baba, lollipop işte içine bandırmayacağım. Midem bulandı. Bunun yasaklanması da çok mantıklı. Bu yüzüğe devam edebilir miyim video boyunca?
Ben de okey ver. Hepsini tak. Şunu takabilir miyim bir kere?
Ha. Aa girmiyor ki. Hayır aşko saçma.
Yanına yanına. Önünü bozmayacağım.
Aşko o video bitti bak.
Şuraya şuraya.
Hayır.
Lütfen.
Şuraya mı?
Kulağına takayım.
Olur. Bu arada arkadaşlar biz Cinliköy videosu çekmek için Azem Köyü'ne gittik. Sakarya'ya.
Takayım öyle konuş.
Aa!
Ay çok <laughs> Tamam kalsın.
Uf! Tut çıkarsın. Allah rızası için çok acıyor.
Kalsın.
<laughs> Tamam çok işte.
Aa, ama canım çok acıdı. Ne var onun ucunda? Bunu yasaklayın tabii, bu çocuklar almasın. Biz Sakarya'ya gittik arkadaşlar Azemköy videosu çekmek için. Cinliköy videosu çekmek için.
Acımayacak.
Tam tamına öğlen birden gece üçe kadar Sakarya'nın her türlü mahallesine, her türlü dağına, her türlü köyüne, her türlü ilçesine gittik.
Haklı. Hı hı.
Affedersiniz artık kaslarımız ağrıdı gezmekten.
Arabayla gezin, sana şimdi ne anlatıyorsun?
Baba bu adam ne yapsın? Sabahtan akşama kadar direksiyon salladı, pedal bastı. Ben Yiğit için konuşuyorum. on sekiz saat.
Ha, öyle kabul edilebilir.
Ama bir tane cin yok.
Sakarya'nın her yerini ezberledik bu arada.
Ne bir tane cin var, ne bir tane peri var. Belki de Sakarya'da bir tane cin varsa beni bulmazsa eğer.
<laughs>
Oğlum zaten cin karşıma çıksaydı var ya ben onu çarpacağım.
Ben de <laughs> ben diyecektim artık.
Neredesin kral diyecektim ya.
Arkadaşlar YouTube'da ne kadar Azemköy videosu varsa hepsi yalandır.
Yalan!
Sakarya'daki Azemköy'ün dedikodusu şöyle arkadaşlar. Köye bir tane çoban geliyor. Çoban köylülere bir şeyler satıyor. Köylüler çobanın parasını eksik ödüyor. Çoban da kuduruyor. Woo! Yapıyor. Köye bir tane Azem büyüsü yapıyor. Azem de Arapçada mı ne savunucu anlamına geliyor. Yani köyü cinlere diyor ki burayı savunun kardeşim, insan bırakmayın. Böyle bir hikayesi var. Gerçekte olan baraj yapılacak diye köy yıkılıyor. Köyün adı da Beylerbeyi. Davut Ağa köyü ile Esma Hanım köyü arasında kalıyor. O kadar gezdik biliyorsun.
Biraz sinirlendim.
Yeter be. Diğer yasaklanmış oyuncak.
Aa, ben bunu biliyorum.
Bunun adı neydi? Bunu kim yasakladı?
Böyle ama atıyorsun ya ondan.
Hayır abi, bunu yasaklama sebebini kabul edemem asla. Küçükken en sevdiğim şeydi turuncusu. Anneannem alırdı bana.
Evet, turuncusu.
Biz küçükken de saklardık elimize, ilaç içiyormuş gibi atardık.
Aha, evet evet.
O yüzden yasak.
Ha, ama çocukları ilaca mı özendiriyormuş?
İlaç gibi ya. Hop.
Bunun yasaklanma sebebini ben doğru buluyorum o yüzden. Aslında güzel bir şeker aile kontrolünde izin verilebilir. Anneler ve babalar, çocuklarınızı bununla yalnız bırakmayın.
Aa, diş.
Sıla, sence bu niye yasaklanmış?
Vampirliğe mi özendiriyormuş? Boynunu mu ısırmaya başlamış çocuklar?
Neden biliyor musun?
Neden?
Şimdi çocuk bunu yiyor.
Yesin.
Düşün, evde bir tane nenen var.
Tamam.
Allah rahmet eylesin, nenem de öldü. Nenen, nenen diyelim ki evde. Artık daralmış, çıkardı ağzındaki dişlerini, koydu suyun içine.
Evet.
Çocuk da gidiyor onu da ısırıyor. Bence olabilir ya.
Ben buna onay vermiyorum. Olamaz.
Şimdi o takma diş gördü diye onu yiyecek hali yok yani.
Ama çocuk ısırmaya çalışabilir abi.
Bence de ya.
Çocuk bu ya.
Kocaman diş, onu anlamıyor musun sen ne olduğunu?
Ben kabul ediyorum bunu yasaklanma sebebini.
Ben kabul etmiyorum.
Haklı bir sebep. Toksik waste. Benim saç vaksıma benziyor. Bu ne aga, zaten açtığım zaman havaya uçacakmış gibi hissediyorum zaten şimdi ben. Watermelon. Al karpuzlu.
Ne oluyor yani? Ne bu? Bu niye yasaklanmış?
Dur bir tadını, bir tadına bakalım bakalım.
What you? Neresi bunun black cherry yani?
Bu ne?
Sallamışlar.
Bu black bok.
<laughs> Eee, iğrenç.
<laughs> Bu ne lan? Ekşi yüzden daha ekşi bir şey.
İğrenç. Bu ne? Ben kusarım bunu yesem.
<laughs> Bunun yasaklanmasını çok haklı buldum. Bir de hala parmaklarımdan bir daha geldi. Bunun denetme zamanı Sıla'm. Aklım, sana bir tane şeker denetmek istiyorum.
Bana.
Şu anda nerede olmak istersin?
Ankara'da.
Ankara'da. Şimdi bu şekere bir tadına bakacaksın.
Ankara'da.
Anka Ankara'da hissedeceksin kendini.
Seni oraya götür.
Gerçekten.
Ben senin için açayım, tut Sıla'cığım. Daha önce böyle bir şeker asla yemedin. Bu dünyanın en iyi şekeri ama.
Gerçek.
Tabii ki de. Al canım. Neyliymiş bu? Karpuzlu. Al canım.
Oo.
Afiyet bal şeker olsun sana. Sen ise sana şeker fabrikası açayım ben. Nasıl, Ankara'da mısın şu an? Denizin böyle tuzunun tadını alıyor musun? Ankara'daki denizin.
Vay anasını, bu limon mu, bu ne ya?
Beğendin mi?
Ee,
Ya çok kötü.
abo,
<laughs> Çok iyi. Hadi başkasına denetelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şeker denemek ister misiniz?
Merhabalar.
Kesin kötüdür getirmesi.
Hayır abi. Şekeri ağzına aldığın zaman nerede olmak istersen orada hissediyorsun. Öyle bir şeker. O yüzden yasaklanmış.
Tam da kurguda.
<laughs>
Nerede olmak istersin şu an Tuğçe?
İyi bir deniz kenarında şöyle güneşleniyor olmak isterdim.
Bir tadına bakman lazım şimdi. Seç bir.
Allah aşkına.
Güzel. Ben tattım.
Alperen sen karpuz, blue raspberry ne olduğunu bilmiyorum. Black cherry.
Karpuz al.
Karpuz en güzeli.
Tamam, sana bir karpuz benden. Ablam şu an içeride Rusya'da.
<laughs> Ağzına atmıyorsun. <laughs> At at ağzına at.
Valla boş bir şey limonu güzel. Ama çok ekşi.
Aa, aralarında o nasıl?
Acı bu.
<laughs> Onu çekmen lazım tipi böyle yapıyor. Acı bu. Galiba limonlusu güzel. Karpuzlusu bok gibi değil mi? Ben de ondan yiyeceğim.
Zehir gibi.
<laughs> Şimdi Yiğit bir tane sen dene. Öyle şey, kamera arkasında şekerleri sallamayı biliyorsun. Hadi bakalım. <laughs> Hayır hayır, buraya gel, buraya gel.
Dur daha gelmedi ama. <laughs>
<laughs> Nasıl?
Oğlum çok kötü. Çenem uyuştu lan, çenem kısıldı.
Hayır, acısı sonradan geliyordu.
Hayır
Sallıyor
Abi bir iki yalasaydın ya,
vallahi geldi.
çünkü.
bir gargara yapsaydın ya.
Yani gargara.
Ben yere niye
Tamam, şimdi sıradaki ürün. Oo!
Aa.
Bunu niye yasakladınız be?
Gözünü çıkarıp yemeye çalışıyorlarmış.
Çok iyi Yiğit, çok havalı.
Değil mi? Yok artık, evet değil mi? <laughs>
Yok şimdi mesela evde diyelim ki bir tane nenen var.
E tamam, gözünü çıkarıp kafasına koyuyor.
Nenem mesela çıkardı takma gözünü koydu suya.
Tabii.
Arkadaşlar, ah. Bu gerçekten psikoloji bozar.
Bu ne? Ben bunu yiyemem.
Ay vıcık bu. Aa!
Ay çok fena.
Çok iğrenç. Göz, gözüme koymak istiyorum ya.
İçinden bir şey acaba patlayacak mı? Bak mesela kırmızı bir sıvı akıyorsa o zaman okey.
Çok iğrenç bir şey. Ben bunu yemek istemiyorum. Arkadaşlar bu arada şu gözün hatırına kanala abone olmayı unutmayın.
Hadi.
Çünkü bir milyon olmamıza çok az kaldı Sıla.
Aa!
Aaaa!
Dediğim çıktı. İşte şimdi haklılar. Güzelmiş, iyi.
Sen gözün tadını mı beğendin?
Ama haklıymış ya, bakın. Gitti göz gitti.
Çok midem bulandı. Allah çarpsın çok midem bulandı. Yemin ederim arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bir milyon olmamıza çok az kaldı. Ağzın kanıyor değil mi?
Ben de alabilir miyim?
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın çünkü öncelikle bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız sonralıkla bir milyon olmamıza çok az kaldı.
Evet.
Yılbaşına kadar bir milyon olmamız lazım arkadaşlar. Yılbaşına iki ay kaldı. Biz şu anda yedi yüz elli bin civarıyız diye düşünüyorum. Bu zamana kadar izleyip abone olmayın arkadaşlar. Bir tane aşağıya tık ya, bize de teşvik olsun, teşvik.
Evet.
Daha iyi videolar çekelim.
Tık. Tık.
Rica ediyorum. Bir de ne?
Bildirimler.
Bir de bildirimler için. Ne?
Ding dong.
Ding dong. Bunu da yasaklayan çok haklı bir arkadaşımızmış. Olabilir.
Tam bak göz okey. Ama dedim ya içinden kırmızı sıvı akarsa sıkıntı diye.
Ha, göz okey yani. Çocuğun oldu. Şimdi senin çocuğun oldu. dört yaşında, adı da Abdurrezzak.
Tamam.
Tamam mı? Abdurrezzak geldi, anne dedi ki ben göz yemek istiyorum. Verecek misin?
Öyle demeyecek benim çocuğum onu zaten.
Anne ben şeker yemek istiyorum diyecek. Sen çıkarıp göz mü vereceksin?
E, seviyorsa veririm.
Ha, göz seviyor yani senin çocuğun. Kardeşim bu verilir mi çocuğa ya?
Ne var? Bak kırmızı sıvı akmasaydı sıkıntı yoktu bence.
Psikoloji bozar bu. Bir tane kardeşim kardeşi olsa gidip onun gözünü ısırmaya çalışır anasını satayım.
Ay sen de abart, yamyam mı bunlar?
Abi çocuk bu, her şey olabilir.
Her şey olabilir. Abarttı.
Bunu yasaklayan'a Allah razı olsun. Yeni şeker.
Aa bu şey değil mi ya?
Şöyle bir şey arkadaşlar.
Ne bu kardeş? Oo. Nasıl?
Tabii ya. Bağımlılık yaptığı için mi yasaklanmış acaba?
Var mı daha bunda? Kamera kapatayım.
<laughs> İşte çocuklara kötü örnek oluyorsun mesela şu an. Bundan yasaklanmış bu.
Bence bu çocuklar pipeti böyle burnuna falan sokar diye koklamak için. Ama tehlikeli mi? Değil abi. Ama tadı güzel. Bir şeker yani. Bunda kötü bir şey göremiyorum ben. Sen görebiliyor musun? Yani çocuk ağzına dökebilir yani bunu.
Görüyorum.
Genizine kaçar diye mi? E içtiği su da çocuğun genizine kaçabilir.
Bak şimdi şöyle, şöyle düşün. Alıp direkt diye götürüyorsun ya.
He al.
Tam o sıra elimden kaydı, nefes borusuna kaçtı.
Eh, ne oldu? Hadi yallah hastaneye.
Baba bu çocuklar ne yiyecek? Onu yasakla, bunu yasakla. Yeter ya. O zaman direkt şeker vermesin ailesi.
Ben çocuğumu nasıl yedirtmem.
Şeker mi?
Evet.
Az önce göz veriyordu. Yalancıya bak.
<laughs> Haftada bir belki.
Bunun ben yasaklanma sebebini haklı bulmadım. Bunu yasaklayan kişi beni bulsun. Bunun adı ne?
Pixie.
Pixie Sticks. Pixie Sticks'i yasaklayan...
Ay. Aç ağzını. <laughs> Oy.
Allah bizim çok hızlısınız arkadaşlar.
Aa, yine emmeli ya. Hiç sevmiyorum bunları ben.
Ben bunun yasaklanma sebebini direkt söyleyeyim. Bence çocuk memeyi, şey emziği bırakamıyor bunun yüzünden.
Söyle hadi. Hadi be.
Yani.
Nasıl ya?
Bak bu da tozlu ve bandırmalı. Ona göre aç.
Evet yeter vallahi bıktım artık.
Bandırma dedim, hoşuna gitti mi Yiğit? Bakın çocuk bunu açana kadar zaten emzikten soğur. Bir şey mi? Tozlu ve bandırmalı olan bütün şekerler
Bandırma dedim, hoşuna gitti mi Yiğit?
bandırmalı olan bütün şekerler yasaklanmış. <laughs> Sen bandırmalıydın değil mi Yiğit?
Böyle yapacaksın, ben öğrendim artık.
He.
Ee, iğrenç bu arada. Tozu iğrenç. Bak, uçuyor bak bak bak.
Ne tadı güzel.
Bak tütsü gibi uçuyor burada.
Çocuk olsam bunu emceme giderim, anamın memesini emerim. Bu ne ya? Bunu yasaklayanlar bence tadı güzel değil diye yasaklamış. Allah geliyor benim sevdiğim şeylerden. O burnunu yakalayacağım.
Ben de yapabilir miyim? Bir kulaktan alayım mı?
Ne yapıyorsun kral, kulağımızdan aldın ya.
Ama ya bu çok da şey değil yani. Oyuncak ya Yiğit. Bu olabilirmiş ya.
Bence de saçma biraz.
Bunu niye yasakladınız?
Belki oyuncağından değil de içindeki şekerden kaynaklı yasaklanmış.
Ama biraz sert, belki ondan olur.
Şeker aç.
Açalım şekeri.
Bu yasaklanması için aileler kampanya başlatmış.
Yemin et. Ulan o aileleri bana bir getirin ya. Ne alaka kardeşim, siz bu çocukları niye doğurdunuz, niye yaptınız o zaman ya?
Ne demek dinlemeyin?
Çocuktur ya.
O yetiştirememiş onu, Allah Allah.
Adamın ürettiği malzemeyi niye piyasadan kaldırıyorlar? O zaman kadının yaptığı çocuğu piyasadan kaldırsınlar. <laughs>
He doğru. Bu ne abi?
Ya yine yağlamalı bir şey. Bu ne bakayım?
Yine yalamalı bir şeymiş. Şeker ya bari. <laughs> Neyle çıkacaktı ya?
<laughs> Yeter ya.
Yasaklanmış çikolatalar varmış. Ben onları denemek istiyorum. Arkadaşlar yasaklanmış çikolatalar videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazın şu an. Kaç bin like? Az olsun. otuz beş bin like'a çekerim ben yasaklanmış çikolataları hemen.
Ya ne yapıyorsun? Alt tarafı şöyle açacaksın ya. Bu kadar basit işte ya.
Sen bakacaksın tadına, ben bakayım.
Tabii ki ben ilk önce.
O zaman şu tarafından yala, ben de diğer tarafından yalayayım.
İyi kokusu. Kötü.
Neyli?
Hiçbir şeyle.
Bu ne oğlum? Cam yalıyormuşum gibi.
Bir kere tam yalar mısın tadı sana bir gelsin iyice.
Böyle iğrenç.
Değil mi? Onu demek istedim.
Boş. Bundan yasaklanmıştır. Timsahların götünün kırmızı olduğunu düşündürdüğü için çocuklara yasaklanmış.
Oo ne?
Nerds Candy Rainbow. Oha! Ananın gözü.
Bakayım.
Lan bunu kim yiyecek?
Oo çok iyi bir dök bakayım. Yeter oğlum, ne yapacağız bu kadarı?
Ye ye kral. Şimdi tut öyle ben yalaktan su içen inek gibi yiyeceğim onu.
Hayır.
Hadi elini yalamayacağım söz.
Hayır.
Elini yalamayacağım söz.
Ay inanmıyorum.
Aha! Tadına bak tadına.
Hmm.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Tamam işte. O hap gibi şeyin turuncusundan bu.
Tofita işte. Bunun yasaklanması mantıklı Yiğit. Çocuğun her yerine kaçar abi. Burun deliğine, kulak deliğine. Baba bundan yedik ya biz videonun başında.
Bu jelibon.
Ben peynirinden yemek istiyorum.
Al bakalım. Hayır direkt hamburgerden bir ısırık al abicim ya.
İğrenç.
Tadının iğrenç olduğunu düşündüğüm için Sıla'ya verdim bunu.
Yiyeceksin ki.
Hı hı.
Aç ağzını.
Hayır yemeyeceğim abicim ya.
Aç ağzını.
Vallahi midem bulandı ya.
Bir kere ısır sen de.
Tamam getir ver yaz elime bari. Ana bu da. Boş ya. Yok abi. Allah için güzel bir şeker olsun. Yasaklanmasının sebebi insanların bağımlı olması.
Sen bir tık kayar mısın ya? Beni attın sanki dışarıya.
Juicy Drop Gummies, Chewy Gummies and Sour Gel.
Kayar mısın?
Çok havalı duruyor paketi bak.
Jeli burada, keki burada. Teşekkürler. Kim o? <laughs>
Hmm, kolalı.
Ay, hiç sevmem.
Kokusunu aldım, kolalı jelibona bayılırım abi.
Afiyet olsun. Peki jelini açar mısın jelini?
Oo! Yemin ederim beğeneceksin.
Ya tamam yiyeceğim.
Söz veriyorum beğeneceksin.
Bir jelini aç.
Evet kalem gibi bir şey. Ha daha tadı yetmedi, daha üstüne kola sıkacağım ben.
Evet.
O mu bunun olayı? Ucunu ısıtırarak mı açıyorum? Kesiyoruz mu?
Bence şuradan açılıyor işte kalem gibi. Çek.
Dur bakayım. Bir dakika abi bak patlayacak şimdi, bir yerlerimize gelecek.
Oğlum çekmezsen nasıl gelsin? Ailenin zeka küpüyüm ya.
Şimdi deneyelim bir. Aa ortasında boşluk var doldurayım diye. Oo kameranın orada yapacağım.
<laughs> Oh.
Çok hoş gözüküyor. Oo.
Bu çok iyiymiş. Neden yasaklanmış?
Bunun içinde çok ağır bileşenler varmış.
E ben o yüzden yemeyeceğim.
Yemeniz lazım. Yemin ederim.
Herkese tattır hadi bir kere.
Gel baba ben size hazırlayayım.
Yap. Bir tane ben hazırlayabilir miyim?
Limon ister misin çocuk adam?
Bir tane ben yapabilir miyim?
Çok iyi.
Buyurun.
Oo, çok iyi. Sıla bunu sen de ye, çok iyi bu.
E ben hiç sevmem ama ya.
Kral tadına bak. Vallahi beğeneceksin.
Ciddiyim, çok iyi.
<laughs>
<laughs> Yiğit'in suratı bok yemiş gibi. Ben bunu beğendim. Başarılı. Bunu yasaklayan...
Değil.
Ya hadi git oradan be. Zaten beri hibiskus içen insan zaten bu.
Ne alaka ya?
Beri hibiskus içen ağzının tadını bilmiyordur abi. Bu ne?
İrem kafamıza at.
Melody Pop. Aha! Bu öttürmeli. Düdüklü şeker.
Ahmet sen içine düdük kaçan çocuğu biliyor musun?
Abi çok komik ya. Kaçmış, boğazına kaçmış. Her konuşta aa, ötüyor.
Gelecekler şimdi her kattan ne oluyor diye.
Ne oluyor ya?
Benimki farklı. Hadi şarkı yapacağız.
Evlerinde lambaları yanıyor. Göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor.
Ay yeter be. Bak ben çalacağım. Sen de yılan gibi çıkacaksın, tamam mı? Hadi.
Bu eğlenceliymiş ya. Bunu hiç yasaklanmasını ne bilmiyorum.
Güzel de kolalı olmasa iyiydi.
Büyük ihtimal ebeveynler çocukları başlarını ağrıttığı için gitti dedi ki bunu yasaklayın, imza topladı.
Ben flütle yapıyordum bunları.
Ne kaçacak genizine?
Boğazına nasıl kaçsın ya?
Ağzına koşturuyor çocuk. Tak diye düş.
Lan bütün şekerleri, lollipopu da yasaklayın o zaman marketlerden lollipoplar da kalksın.
Ha o mantıklı.
Bunun yasaklanması çok mantıksız abicim ya. Sence?
Evet.
Bunu yasaklayanın aklı dengesinden şüphe duyarım.
Çikolata. Aa, ben bunu çok seviyorum. Bu niye yasaklanmış? Diş macunu sıkıyorlarmış.
Bu yasaklanmış mı lan? Ben küçükken çok yiyordum.
Bunun bir başka benzeri.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim ki küçükken benim diş macununu ağzıma sıkasım geliyordu bunun yüzünden. Yemek istiyordum diş macununu. Belki denemişimdir bile.
Güzeldi ama diş macunu.
He çilekli bir tane vardı, ondan yedin mi sen?
Ay hayır ya.
Bu bildiğimiz çikolata değil mi? Çiklet.
Hmm.
Güzel.
Güzel ya. Keşke yasaklanmasaydı. Ama bir yandan da yasaklanması haklı bir sebep. Bence bunun yasaklanması yüzde elli doğru. Onu da yasaklayanlar düşünsün. Ben mi düşüneceğim?
Yani haklısın.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız şu anda like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü buna göre karar veriyoruz. Aşağıda Slalom'un da kanalı var. Artık Slalom'un da artık üç yüz üç yüz elli bin olmasının vakti geldi değil mi Yiğit?
Evet.
Oraya da abone olmayı unutmayın.
Şuradan.
Sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.